Oğuzhan Yıldırım eşlik edecek bana her zamanki gibi. <laughs>
Satmaya geldik ya, Mercedes alacağım.
Çok rahat gidiyor ya.
O yani üç bin devri bile görmedi, öyle söyleyeyim sana bu araba.
<laughs> Ben Honda Civic'i ilk çektim ya burada.
Hani bak.
Aynen.
Oha.
Bir sürü Civic duruyor, gördün mü?
Aa.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Kocaeli'ndeyim. Güzel bir hava var. Yanımda bir tane Passat var. Bu Passat'ı tanıyorsunuz. Daha önceden çekim için söz almıştım. Şimdiye kısmet oldu. Mercedes bayisindeyim, farkındayım ama ben Volkswagen çekeceğim gene. E, Passat'ı test edeceğiz. E, ben de biliyorsunuz bir tane Passat var ama bunu da merak ediyorum. Gidişini merak ediyorum çünkü bu araç benzinli. bir dört T S I yüz yirmi beş beygir altı ileri bir şanzımanı var. Gidişine bahsedeceğiz. Aracın daha çok e, konforundan, gidişinden söz edeceğiz sizlere. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoda da tabii ki olmazsa olmaz konuklarımdan Oğuzhan Yıldırım eşlik edecek bana her zamanki gibi.
Ne haber?
<laughs> Scirocco bitti, sıra buna geldi.
Evet yani sat, satmaya geldik ya, Mercedes alacağım.
İnşallah. Ya şuna bir hayırlı olsun demeye geldik ama bakalım fiyatta anlaşacağız artık.
A serisi alacağım. <laughs> Çok var çok.
De o formatikmiş ha.
Ha tabii bunlar bilinçlerde formatik geliyor.
Güzel, güzel. İnşallah. Ama bugün konuğumuz Passat. O zaman içeri geçelim ve test sürüşüne başlayalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. İçeride görüşürüz. Arkadaşlar içerideyiz. Sürüşe başladık. Şu Audi'nin peşine ben gideyim. Evet, Passat'ın içerisindeyiz. Daha önceden biliyorsunuz Oğuzhan Yıldırım'ın Scirocco'yu test etmiştim. Güzel bir deneyim olmuştu. Şimdi de manuel bir Passat kullanacağız. Benzinli bir Passat kullanacağız. Yani daha önceden benzinliyi kullanmadım ben. O yüzden nasıl hisset verecek, nasıl bir ivmelenmesi olacak? Benim için de ilk defa olacak bu. Çok fazla mı olacak diyorum ben.
<laughs> İstediğin kadar söyle abi.
<laughs>
Türkçemiz her türlü kullanılabilir.
Aynen öyle. Şimdi bu Passat kaç yıldır sizde?
iki bin on sekizden beri bizde. iki bin on sekiz ee, Haziran, Temmuz. Temmuz'daydı galiba ya. Tam hatırlayamadım şu an. O zamandan beri bizde.
Çok rahat gidiyor ya. Ben kasıyorum falan ama işte iki sıfır iki yüz dört beygir.
Audi nasıl? O yani üç bin devri bile görmedi, öyle söyleyeyim sana bu araba.
<laughs>
Hani bu hızlara üç bin devri görmeden geldi. Biz kendimizi yırtarak çıktık o hızları.
Ya zorlamıyor, rahat yani o.
Belli hareketlerinden belli arabanın. Bu arada burada radar olabiliyor, haberin olsun.
Sakin gidelim.
Bilmiyorum, sen burayı biliyorsun, daha iyi bilirsin benden.
Ya ben hiç görmedim bu radar. Hani Sakarya tarafını, tarafında var sizin.
Yok canım, şu ileride oluyor.
Ee, şeyden sonra, Sapanca'dan sonra.
Allah Allah.
Aynen. Ben geçen bak aklıma geldi söylemişken Linea testindeyim. Ee, tam böyle arabayı ivmelenmesini gösterirken tam kör noktaya bir tane radar.
Adam koymuş. Dedim ya orasının büyük ihtimal seksen iki falan.
Kaçta geçtin?
Ben doksanlarda frene asıldım ama seksene indi mi bilmiyorum.
Hmm.
İleride de radar var. Adam el etti falan işte memur, işte polis dedi şöyle yaptı, el etti dur diye.
Evet.
Kenara çektim, bekliyorum, gelen yok giden yok yanıma.
O ne demek ya?
Ya ben de dedim herhalde hani benim inmemi mi falan mı bekliyorlar. İndim aşağı. Dedim memur bey hani yanlarına gittim memur beyin, dedim ya böyle böyle ne oldu falan. Sen niye durdun dedi. Dedim böyle el ettiniz. Ya biz öndeki arabaya el ettik dedi.
<laughs> Ne senin?
<laughs> Ya şöyleydik hani Opel'de gibiydik böyle.
Ee,
Ha dedim ben de hani gene bir bakalım dedi, radara bir anons çekti.
ne sevinmişsin abi.
Plakayı söyledi dedi, radar cezası var mı?
Allah Allah.
Hani yazmayacağı varsa da girmişsek yazacak böyle.
Vallahi hiç yoktan şey olacakmıştı.
Aynen öyle başımıza.
Bu arada bak lafını böleceğim. Test arabası bunlar. Bilgin olsun.
Değil mi zebra desen?
Evet. Önleri arkaları makyajlanmış demek ki. Ne markaydı acaba bunlar ya? Temsa mı acaba? elli dört T plakalı. Test.
Tester.
Evet. Çok seviyorum böyle şeyleri ya. Adam geziyor işte sabah akşam takmış gözleri. Vallahi sevinmişsindir ama bir şey olmayınca.
Ya öyle tamam sen git falan deyince, sana demedik deyince ben böyle içim bir rahatladı.
<laughs>
Çok iyi geldi yani. <laughs>
Abi çok şey göze batmayacaksın biz şimdi.
Ya polis gelmeyince yani ben tedirgin oldum.
Hı.
İneyim bari dedim. Çünkü herkes başında polisin. Hani biz gidip cezamızı alıp geliyoruz herhalde diye <laughs> düşündüm.
Aslında bildiğim kadarıyla normalde polis in demediği sürece inmiyorsun diye biliyorum.
Aynen aynen. Ben onun için dörtlü yaktım bekledim.
Nasıl Passat?
Passat güzel. Ben farklı bir hissiyat yaşamıyorum biliyor musun şu an?
iki bin on sekizden beri mesela çok makyajla beraber çok aşırı fark etmedi hani.
Yani
O yüzden mesela arabayı değiştirsem hani aşırı fark etmeyecek diye aslında değişmeyi düşünmüyorum.
evet.
Kasa neredeyse aynı ya.
Yani manuel vitesi hani koyuyorum bir kenara. Onun hani bir etkisi şeyde yok.
Tabii.
Hani şu an altıya aldıktan sonra ben düz yolda D S G neyse bu da o olacak benim için.
Evet.
Ya onun dışında yani direksiyon hissiyatı biraz farklı. Biraz daha ince bir direksiyon bu.
Aynen doğru bak o fark var.
Ee, benim Passat'ta biraz daha etli böyle, daha kalın kalın böyle farklı hissettiriyor.
Hı hı.
Hani dönüşünü de farklı hissettiriyor.
Doğru. Doğru. Nereye dönüyorsun?
Bir Sapanca'ya.
Aa, Sapanca'dan mı gidiliyor?
E tabi.
Bak hiç gitmedim biliyor musun? Şu an sende bir ilki yaşayacağım.
Yani gidelim, Ant Lojistik var burada, beni kovalıyorlar.
Honda'nın bayisi mi?
Bütün arabaların geldiği yer burası.
Ha.
Ben Honda Civic'i ilk çektim ya burada.
Şuraya bak. Oha.
Aynen, bir sürü Civic duruyor, gördün mü?
Oo, sen burada çektin değil mi?
Aynen, ilerikinde çektim. Ha şu an yok, belki hani ekranda stoklarda satılan arabalardır bunlar.
Ay eyvah, şimdi bu, bu videonun yorumları karışacak.
<laughs>
Yemin ederim şuranın fotoğrafından sonra ortalık karışır.
Bilmiyorum valla.
Millet, millet bekliyor zaten.
Civic'ler duruyordu, ben bilmem. Ben bilmem. İşte benim çekim yaptığım yer burası. Ben çekim yaparken bu kapı brandalı değildi.
Aa, senden sonra mı branda yaptılar?
Brandalamışlar bak. <laughs>
Oha! Ulan olaya bak sen ya. İzlemişler demek ki.
Aynen izlemişler.
Eyvah eyvah. Abi olaya bakar mısın, adam video çektikten sonra branda koyuyorlar ya.
İşte orayı brandalamışlar falan böyle.
<laughs> Vay arkadaş.
Ve hiç şey yapmadılar. Yani ne bir videoyu kaldır muhabbeti oldu, ne bir şey oldu.
Ya ben de evet, mail gelmedi hiç bana da.
Hiç şey olmadı yani.
Yollar güzelmiş ama ha.
Bu yollar güzel.
Ama biraz şey dar, bayağı dar.
Dar, tehlikeli. Bazı yerlerde şöyle oyuklar var. Soldan kaçayım diyorsun. O sırada araba geliyor falan.
Hmm. Tam bir köy yolu. Zaten köyde biliyorsun zaten.
Aynen öyle. Ya ben işte araba olsa test sürüşlerini emin ol buralarda yapacağım. Hani aldığım zaman çok daha keyifli.
Hmm.
Mesela şimdi buradan çıktıktan sonra karşılaşacağım manzara çok güzel.
Hmm. Allah Allah, bir gelelim bakayım. Ben çok dolaştım buralarda. Biz biliyorsun şantiyeleri çok biliyoruz ama hiç bu tarafa yolum düşmemişti.
Ha. Bak sol tarafın full yeşillik olacak.
Hmm.
Biliyor musun? Ve dağla birleşiyor zaten.
Bence burası Sapanca'nın gelişecek asıl yerleri buralar, ben sana söyleyeyim. Yakında herkes buraya doğru kaçacak.
İşte.
Buradan tarla almak lazım arkadaşlar. Alın tarlaları. Bekletin.
Tar- <laughs> Alın tarlaları.
Bitcoin alacağınıza buradan tarla alın. İleride milyon. Zaten şu anda milyondur büyük ihtimalle de.
Evet, bayağı pahalı buralar. Ya konfor açısından da bak şimdi Pas- Passat'a tekrar dönüyorum.
Heh, aynen.
Çukurlar mukurlar derken içerideki hissiyat da çok güzel. Herhangi bir trim sesi yok ki iki bin on sekiz model bir araba bu. Hani kullanılmış, belli bir yol görmüş bir araba olmasına rağmen herhangi bir yıpranma şeyi yok arabanın. Durumu yok. Ya malzeme kalitesine baktığımız zaman malzemeler de yani ilk günkü gibi duruyor. Cilala parlat fabrikasyon.
Evet. Yani yorulma belirtisi yok arabada ya.
Evet.
doksan üç binde ama tabii bizim biraz da kullanımla alakalı. Biz şimdi e, genelde hep uzun yolda kullanıyoruz. E, evet sakin.
Sakin, çok yormadan.
Yok be, ben öyle çok fazla gazlamam. Herkes beni gazlamacı olarak biliyor. Tamam hani gazlıyoruz, ayrı bir konu. Da boşa gazlamam yani. Ben biriyle kapışacağım falan anca öyle benzin yakar. Yani o yüzden de çok fazla denk gelmiyor.
Evet.
Mesela bir de geceleri bir şey oluyor. Hani bu arabada özellikle Scirocco'da onu hissedemiyorum. Böyle aşırı yorgun oluyorum, tamam mı? Sabahtan akşama gezmişim. Çocuklarla dolaşmışız etmişiz. En son arabaya biniyorum ya böyle.
Hı hı.
altıya atıyorum ama bizim Sakarya'dan G V'ye giderken o kadar huzurlu oluyor ki böyle seksen doksanla gitmesi. Bazen beni görüyorlar illa ki, ben selamlaşıyorum, selektör yapıyorlar.
Evet.
Ee, o kadar böyle yavaş gittiğinde keyif veriyor ki insana. Mesela Scirocco'da bu olmuyor. Sürekli geriliyorsun ya. Ama bu arabada tabii yumuşaklık çok mükemmel. Bak şu anda bu Accord'dan daha yumuşak bir araba.
Hemen Accord'u kullandım.
Ha, yani Accord'dan çok çok daha yumuşak bir araba. O yüzden o his güzel hissettiriyor.
Mesela Passat yani çok çok fazla kesime hitap eden bir otomobil.
Yorgunluğunu alıyor. G serisi.
G üç yüz elli.
Aa bir dakika, tamam, buraya bir video görmüştüm. Kartepe videosunda. Bir arkadaşımın Kartepe videosu var.
Ya Maşukiye'deyiz şu an işte.
Tamam. Buradan yukarı bir yerlerden Kartepe'ye çıkılıyor değil mi?
Çıkılıyor çıkılıyor. Sen yazılar var bak.
Buradan bir şey Arap mekan. Arabistan'a geldik.
<laughs> Arabiya.
Aynen. Her yerde tabelalar biraz
Kalabalık olur. Hafta sonuna geldik. Burası kıyamet gibi kalabalık olur artık.
Asıl yarın büyük ihtimalle.
Hani cumartesi pazar aynen. E, şu anda hani bu yol normalde iki üç araba böyle gideceğin yol şu anda. Bu trafiği görüyor.
Hı hı.
Hafta sonu deli gibi akıyorlar.
Ya İzmit'ten falan çok gelen oluyordur. Çünkü İzmit'e bayağı yakın burası. beş dakikada geldik.
Evet.
Mesela her yer yeşillik var. Çok buralarda şey de yapmamışlar öyle. Ha, Kartepe buradan çıkıyorsun değil mi?
Aha.
Sağdan.
Buradan dalı veriyorsun içeri.
Kartepe daha iyi olur. Buraya çıkacağım ya şeyde. Bir böyle dört çarpı dört bir araç bulup çıkacağım buraya.
Mesela bu arabada opsiyon olarak bir tek e, cam tavanımız var. Bir de ışık paketimiz var değil mi?
Evet, ışık paketi cam tavan.
Ekstra.
Aynen.
Şimdi ışık paketi derken
Şimdi ışık paketinde ayak aydınlatmalarımız geliyor. Normalde Trendline. Bu araba en boş paket ya.
en boş, evet.
Trendline'da ayak aydınlatmaları yok. Aynalarda aydınlatma yok. Far yağmur sensörü yok normalde. Hepsi bende var.
Hmm, ışık paketiyle ekleniyor.
Işık paketiyle geliyor. Evet. Ekstra kendim bir led yaptım şuraya mesela. O da güzel oldu. İçeriği böyle bir ferahlattı.
Evet.
İyi hissiyatını arttırdı.
Aslında o boşluk hissini bu paketlerle eksiltmiş oluyorsun tamamen.
Evet. Ben bu araba bana çok yetiyor. Bak ciddi söylüyorum. Hani Comfort Line falan tamam güzel. Evet, koltuğun giriyor bilmem ne. Şey, hız sabitleyici falan giriyor ama benim cidden bunlara hiç ihtiyacım yok. Ben burada neyin eksikliğini yaşıyorum? Mesela CarPlay eksikliği yaşıyorum ama bu teyip çok işimi görüyor. Yani ses sistemi de mükemmel teybin.
Evet.
Ee, geri kalanında bu arabadan istediğim pek fazla bir şey yok. Ben sana söyleyeyim. Ben ben çünkü zaten o zamanlar yani bir hayalim vardı.
Yetiyor.
Böyle hatta bir arkadaşımla hayal kurardık, kurardık öyle. Bir cam tavanlı arabamız olsun da işte öyle gezelim, üstünü açalım falan diye.
Evet.
Ee, cam tavan benim için bir şeydi yani, Nirvana'ydı anladın mı o zaman? Ve ben cam tavanlı araba aldım diye havaya uçtum. Çünkü alamayacaktım. O dönemde zam geliyordu. Benim paramı aşıyordu yani. Ben çok kısıtlı bir bütçeyle aldım bunu. yüz yirmi bin liralık bir yüz yirmi bin liraya aldık biz bu arabayı. Aynen.
İşte düşün.
Yani yüz yirmi bin liraya aldığımızda dahi zor aldık. <laughs> Sana söyleyeyim. Taycanları görüyor musun?
Ya, ya burası böyle, sözünü kesiyorum ama yani Sapanca'da oturuyorum, Kırkpınar'da, çok moral bozuyor ya.
<laughs>
Ya bakkala gidiyorsun, adam seninle Taycan'la falan market alışverişine geliyor yani. <laughs>
Taycan bir de şimdi tabii herkesin elinde olduğu için.
Yani belediye dağıtıyor sanki.
<laughs> Her neyse.
Sonra kabrio arabaya kavuşmuş gibi bir sevinç.
Oo var ya, ben zaten direkt bayiden çıkarken hemen sunroof'u açtım. Zaten arkadaşlar da bilirler, her yerde ben cam tavan açarım. Yani o benim için harbiden çok yaz kış hiç fark etmez.
Yaz kış. <laughs>
Açarım. Ee, benim için mükemmel bir şey oldu ve bunun cam tavanı da çoğu arabanınkinden büyük. Yani tamamen bir cam tavan varmış gibi hissettiriyor.
Evet.
Tepende güzel hissettiriyor. Sunroof gibi değil yani. Sunroof'ta bu hissi alamıyorsun. Bu kopacak gibi açılıyor.
Her neyse e, o zaman için benim benim için bu donanım mükemmel. Ben hiç o zamanlar daha Highline'a falan bakmadım dahi. Çünkü param zaten yetmiyor. Gidip bir Honda Civic alacaktım.
Hı hı.
bir altı atmosferik. Cayır cayır bağıracaktım. Yani onu dedim ki bayırlarda zaten bıkmışım atmosferikten.
Ee,
Sonuçta ben C segmenti araçtaydım. Hani Astra'm vardı.
evet.
Astra'dan gene C'ye geçmek istemedim. D'yi görmek istiyordum. O yüzden bu bizim için süper oldu. Mesela o zaman Superb de alabiliyordum. Superb'de dolu paket oluyordu ama cam tavan gelmiyordu. Öyle bir farklı donanım vardı. Passat'ın özelliği böyle her şeyi doldurabiliyordum o zaman Passat'ta. Mesela özel özel sipariş verebiliyordum. Bu da aynı şekilde özel sipariş verilmiş bir araba. Yani o zamanlar Trendline'ın üzerine adam alacak adam cam tavan ekletmiş.
Evet.
Üzerine ışık paket de gelmiş. Yani onunla beraber geliyor zaten ikisi beraber. Her neyse almamış, bize kaldı. Ee, ama şu, şu anda böyle bir durum yok. Şu anda öyle opsiyon getireyim, öyle şey yapayım. Ee, durumları yok.
Ya dışarıdan dolduruyorsun arabayı.
Evet artık.
Yani şu an bunu bile alıp highline yapıyorsun.
Ha şu an tabii ki bu arabayı tamamen Highline'a çevirirsin param varsa. Ama hani şundan bahsetmek istiyorum. Şu an araba bulunmuyor ya. O zaman araba bulunuyordu ama pahalı geliyordu, anladın mı? Ben dolar kuru üzerinden düşündüğümüzde bu arabayı yani kaçtan aldım ya? Yanlış hatırlamıyorsam dört liradan mı beş liradan mı öyle bir kurdan aldım ben bu arabayı. Yani kuru o fiyatlardan aldım.
Hmm.
Sonra kur yükseldi. Volkswagen'de şöyle bir şey vardır. Ülkeye araba girdiği anda fiyatı belirlenir. Anladın mı?
Evet.
Hani gümrükten geçtiği anda.
Çektikleri zaman gümrükten
Bu gümrükten önceden geçmiş beklemiş arabaydı. Yani bir ay beklemiş arabayı.
daha uygun fiyatlı oldu o zaman.
Evet, evet. Allah'tan showroom aracı değildi. Garajdan getirdiler. Ben showroom aracı kesinlikle istemedim. Showroom'da sıkıntı oluyor. Ee, çizik oluyor.
Ya
Sağ solu ellenmiş oluyor. Daha önce bunu yaşadım. Astra J'yi ben showroom'dan aldım.
ya kapılar bile elli kere aç kapa aç kapa, insanlar
Aynen, aman dikkat.
biraz hor kullanıyorlar.
Evet, aynen o şekilde ee, şey oluyor. Showroom araçları benim için bir kötü oldu Astra J'de. Çizik vardı Astra J'nin sağında solunda.
Ya bak mesela senin o zaman da bir seçeneğin varmış. Showroom istemiyorum deyip hani garajdan alıyordun.
Evet.
Şimdi insanların showroom'u geç, kapının önünde bir yerde, sağda köşede bir yerde bulsam mı da alsam şeyindeler hani.
Hiçbir şey yok. Aynen. Aynen.
Yani sıfır araba alıyorsun bir de değerini veriyorsun ama ne olursa kabulüm, rengini bile seçmiyorsun artık ya.
Doğru.
Hani eski dönemlere dönmüş. Hani bu serçeleri merçeleri doğanları alırken rengini bile seçemediğin zamanlara döndük.
Hmm.
Ne varsa ona, kaderine kabulsün yani, mahkumsun.
Biraz öyle. Aynen öyle. Ya o zamanlar işte dediğim gibi benim için bir bir de Astra J'den geçince buna şimdi bir altı atmosferik arabadan buna geçtim de araba uçuyor.
E tabii canım. Uçuyor.
Evet.
<laughs>
Bir de şimdi biz hep L P G'li araba kullanmışız bu zamana kadar. L P G az yakıyor gibi hissediyoruz. Meğersem bu araba bildiğin L P G'lerle aynı yakıyormuş. Ben o zaman aklım yerine geldi. Ben çünkü zamanında iki bin on dörtte Astra J'yi alırken aynı paraya bir iki T S I Midline e, Golf de alabiliyordum.
Evet.
Golf üzerine elli bin lira koydu arabayı satarken. Benim Astra J üzerine beş lira on lira koydu koymadı. Anladın mı? Hani e, Golf çok piyasa yaptı. Biz o zaman Golf'ü niye almadık? Ya dedik ki benzinli arabayı bizim gücümüz yetmez. Meğersem aynı yakıyormuş.
Aynı şeyi yakıyor, evet.
Evet, yani ondan sonra aslında benzine benim alakam arttı. Sonra yakıtı gördükten sonra. Çünkü ben bu arabayla çıktım şeyden, e, Maslak'tan çıktım. Doğuş'ta Maslak'tan aldım.
Aha.
Karşıya geçene kadar, Sabiha Gökçen'in oraya geçene kadar arabanın baktım litresi dört yüz lira yakıyor. Nasıl ya, dört yüz nasıl olur falan oldum anladın mı?
Dizel gibi. <laughs>
He. Yani aşırı derecede düşük yakıyor. Sonra anladık ki araba harbiden bir şey yakmıyormuş bu arabalar.
Evet.
O güzel oldu. Yani bizim için de bir e, başlangıç oldu. Ondan sonra da zaten aslına bakarsan iki bin on sekiz, iki bin on dokuzdan sonra da benzinli araçlar artık öne çıkmaya başladı. Yani şu an herkes benzinli araca döndü.
Hiç getirmiyorlar.
Mecburen döndü zaten ama beni çok yadırgıyorlardı mesela. Benzinli Passat'a mı binilir, işte benzinli araca mı binilir, yetişemezsin, edemezsin. Şu an herkes benzinli alacağım diye kendini parçalıyor.
Parçalıyor, aynen öyle.
Evet. Artık e, yani biz güzel bir şansımıza denk geldi, öyle söyleyeyim. Arabamdan çok memnunum. Satmayı düşünmüyorum. <laughs> Satmak istemiyorum şu anda. Çünkü bunun yerini dolduramadığım için bir üzerine iki yüz üç yüz koyup Mercedes almam lazım. Ya da yeni kasasını almam lazım Passat'ın.
Yani aynı konforu, hissiyatları yaşamak için, ki aynı şeyi yaşamak için araba değiştirilmez, daha iyisini yaşamak istersin.
Evet. Heh, aynen öyle. Ya bu burada tek kilometrem yükseliyor işte.
E,
Böyle bir sıkıntımız var. doksan üç kilometre oldu. yüz olur yakında.
evet. Ya psikolojik sınırlara geliyor artık.
Gidiyor yani böyle. Hı hı, aynen. Ya bu arıza çıkaracağına değil. Bu araba ben motorunu falan arıza çıkaracağını hiç düşünmüyorum. Zaten bizim kullanımla hayatta çıkarmaz da. Ya Allah göstermesin.
<laughs> Deme desen şimdi.
Ben demeyeyim. Aynen, bir lamba yakmayalım birazdan. Ama şey, e, bakımlarını zamanla yaptırdığın sürece T S I'lar uzun ömürlü.
Evet, evet, güzel.
Kilometreler yapıyorlar. Gördüm geçen iki yüz elli iki yüz seksen binlerde satıldı geçen de.
Var, çok fazla var. Çok fazla var piyasada da.
Aha. Artık piyasası da hızlandı. Yani eskiden dizellerin piyasası çok hızlıydı. Benzinler biraz daha geriden geliyordu. Şimdi artık bunların da piyasası hızlanmaya başladı.
Evet, bayağı konuştuk.
Evet.
Ben geldik yani Sapanca'ya.
<laughs> Ben anlattım bayağı ama yine susmadım.
Arkadaşlar. <laughs>
Her videoda olduğu gibi.
Umarım güzel bir sohbet olmuştur tekrardan sizler için. Ee, biz İzmit'ten çıktık, Sapanca'ya geldik bile. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hadi bay.